Hızlı ve meydan okumayı seviyorsanız, centilmenseniz, iki ya da dört teker fark etmez diyorsanız işte Süper Spor başlıyor. Barcelona testlerinin en hızlısı Lewis Hamilton. Otomobil dünyasının kalbi Cenevre'de atıyor. Sıra dışı motosikletçilerin podyum savaşı. Max Verstappen 2018 hedeflerini açıkladı. Tamam Süper Spor'da. Süper Spor başlıyor. Formula 1 Dünya Şampiyonası için geri sayım başladı. Sezonun ilk testleri Barcelona'da start aldı. Testlerin en hızlı ismi geçen yılın dünya şampiyonu Lewis Hamilton oldu. 2018 Formula 1 sezonu öncesinde ilk testler Barcelona'da start aldı. Testlerin ilk gününde Red Bull pilotu Daniel Ricciardo 1 dakika 20 saniye 179'luk derecesiyle en hızlı isim oldu.
Mercedes'te sabah bölümünde piste çıkan Valtteri Bottas, Ricciardo'nun 0.170 saniye gerisinde günü ikinci sırada tamamlarken, Ferrari'de Kimi Raikkonen sorunsuz geçen günü 80 turla kapattı ve 0.3 saniye geride 3. sırada yer aldı. Renault takımında sabah seansında piste çıkan Nico Hülkenberg 4. olurken öğleden sonra görevi devralan Carlos Sainz Jr. 5. oldu. Renault iki pilotuyla toplam 99 tur atmayı başardı. McLaren pilotu Fernando Alonso sabah seansında aracın sağ arka tekerleğinin çıkması nedeniyle ilk kırmızı bayraklara sebep oldu. Alonso sabah 10 tur atarken öğleden sonra yağmurlu bölüm dahil 41 tur atarak 51 turla günü 6. sırada tamamladı. Mercedes'te öğleden sonraki görevi devralan Lewis Hamilton 25 tur attı ve 2.1 saniye geride 7. oldu. Honda ile yeni bir döneme başlayan Toro Rosso, Brendon Hartley'nin kontrolünde ilk gün 93 tur attı ve 8. sırada yer aldı. Sorunsuz bir gün geçiren takım yağmur başlayana kadar en çok çalışan ekip oldu. Barcelona'da gerçekleştirilen testlerin ikinci günü oldukça soğuk bir havada start aldı. Öğle saatlerinde özellikle pist sıcaklığının artmasıyla pilotlar çalışma şansı yakaladı. Vettel bir ara peş peşe hızlı turlar attı ve 1 dakika 19 saniye 673'lük derecesiyle günün en hızlı ismi olmayı başardı. Vettel bu tur zamanıyla geçen sene ilk test haftasında elde edilen en iyi dereceyi de geçti. Oldukça soğuk bir şekilde başlayan gün yine soğuk bir şekilde kapanırken bir ara ufak tefek kar yağışı dahi oldu.
Sabah bölümünün en hızlı ismi olan Mercedes pilotu Valtteri Bottas, pist şartlarının en iyi olduğu dönemde Vettel gibi derecesini iyileştirse de en hızlı turdan 0.3 saniye yavaş kaldı. McLaren pilotu Stoffel Vandoorne 37 tur attı, günü Vettel'in 0.6 saniye arkasında 3. sırada tamamladı. Barcelona'da gerçekleştirilen testlerin 3. gününe önce kar ardından yağmur damgasını vurdu. Havanın biraz açılmasıyla yeşil bayrakla seans başladı. Piste ilk çıkan isim McLaren pilotu Fernando Alonso oldu. Günün kalan bölümünde birkaç kez daha piste çıkan Alonso herkesten fazla tur attı. Günün bitmesine yaklaşık 10 dakika varken Alonso 2 dakika 18 saniye 545'lik derecesiyle zamanını iyileştirdi ve günü lider tamamladı. Barcelona testlerinin 4. günü sabah seansı ıslak zeminde başlarken ilerleyen saatlerde daha iyi şartlarda devam etti. Mercedes'te öğleden sonra görevi devralan Lewis Hamilton orta sert lastiklerle oldukça iyi bir sürüş gerçekleştirdi. 1 dakika 19 saniye 333'lük derecesiyle Hamilton hem bugünün hem de haftanın en hızlı ismi oldu. İki teker dünyasıyla devam ediyoruz. Su geçişleri, dik rampalar, zorlu bir parkur. Sıra dışı motosikletçilerin podyum savaşı şimdi Süper Spor'da.
Start alan çok sayıda yarışçıdan pek azı finişe ulaşabilecek. Burası yarışçıların efsanelere, yarışmaların da masallara dönüştüğü bir dağ. Karşınızda off-road dünyasının iki teker üzerinde koşulan en ikonik yarışlarından biri var. Yarış heyecanıyla dolu 4 günlük benzersiz bir deneyim sunan Erzberg Rodeo, dünyanın en büyük hard enduro etkinliği. Yarışçılar ve seyirciler için heyecan son gün yapılacak olan ana etkinlik Red Bull Hare Scramble'la doruk noktaya çıkacak. Üst düzey hard endurocuların kalbinde bu yarış farklı bir yere sahip.
Aslında buraya dönmek ne kadar heyecan verici bilmiyorum. Fakat burada yarışı tamamlayabilen 20 kişi içinde kazanan isim olmak her şeyin üzerinde bir his.
Erzberg özel bir yer. Büyük bir parkura sahip. Gerçek bir yarış. Kesinlikle duyguları daha fazla ön plana çıkaran bir yapısı var.
Böylesine özel bir yere tekrar geldiğinizi bilmek, parkuru gördüğünüz anda heyecanlanmanıza neden oluyor.
Evet, işte buradayız. Garip olan şu ki bu tek kelimeyle harika bir organizasyon. Herkes burada, herkes işin içinde. Adeta büyük bir parti gibi.
Her yıl olduğu gibi yarıştan beklentiler oldukça yüksek. Zorlu parkur ve önceden kestirilmesi güç hava koşulları hem araçları hem de sürücüleri limitlerine kadar zorluyor. Erzberg'in çöl sıcaklarından sağanak yağmurlara ve hatta kara kadar uzanan sert hava koşulları zaten zor olan yarışı tam bir işkenceye dönüştürüyor.
Her an her şey olabilir. Dikkatli davranmazsanız küçük bir taş işleri berbat etmeye yetebilir. Hata yapmamalısınız.
Don't make a mistake.
Bu tip yarışlarda yalnızca finişe ulaşabilmek bile kendinizi iyi hissetmenizi sağlar. Kazanamasanız bile yarışı bitirmek bir başarıdır.
Yarışı etkileyen birçok faktör bulunuyor. Sağlam gözlere ve iyi bir sürüş yeteneğine ihtiyacınız var. Sonuna kadar zorlamalı ve fazla zarar görmemeyi umut etmelisiniz.
Bu acımasız savaşa meydan okuyan 500 yarışçıdan çok azı finişe ulaşabilecek. Burası başarılı olma onuruna sayılı insanın ulaşabildiği bir parkur.
Succeeding here is an honor only few have ever gained.
Bakalım Erzberg bu yıl yarışçıların karşısına ne gibi engeller çıkaracak ve bu engelleri kimler aşabilecek? Koşullar ne olursa olsun izleyicileri harika bir gösteri bekliyor.
Otomobil dünyasının kalbi Cenevre'de atıyor. Lüksün merkezi Cenevre'de 110 yeni modelin Avrupa ve dünya lansmanı gerçekleştirildi.
This was all you, none of it me. You put your hands on my body and told me. You told me you were ready for the big one, for the big jump. I'd be your last love, everlasting, you and me. That was what you told me. I'm giving you up, I'm forgiving it all. You
Otomobil tutkunlarının merakla beklediği Cenevre Otomobil Fuarı kapılarını açtı. Fuarda 110'dan fazla yeni modelin dünya ve Avrupa lansmanı gerçekleştirildi.
Treat her better.
88. Cenevre Otomobil Fuarı'nda elektriklilerden uçan otomobile, sürücüsüz giden araçlardan 1800 beygir güç üreten süper sporculara kadar yeni modeller ziyaretçilerle buluştu. Organizasyonda özellikle hemen hemen her markanın standında yer alan elektrikli araçlarla milyon avroluk etikete sahip süper lüksler dikkat çekti.
I was running, you were walking, you couldn't keep up, you were falling down.
Dünyanın ilk seri üretim uçan otomobili Cenevre Otomobil Fuarı'nda ilk kez sergilendi. Hem karada hem de havada gidebilen iki kişilik araç küçük bir helikopteri andırıyor. Liberty karadayken 100 beygirlik motoruyla 160 km hıza ulaşabiliyor. Uçmasını sağlayan 179 beygirlik diğer motoruyla havada 180 km hızı görebiliyor. Uçan oto tam depoyla 500 km kat edebiliyor.
Treat her better. We gotta let go of all of our goals. We both know we ain't kids no more.
Cenevre'de dünyanın en güçlü, en hızlı otomobili büyük ilgi gördü. İtalyan Corvaletti'nin Missile modeli 1800 beygir güç üreten 9 litrelik motoruyla dikkat çekti. Retro tasarımıyla öne çıkan Missile 500 km maksimum hızıyla adeta dudakları uçuklatıyor.
I'm giving you up.
Bugatti Chiron modelinin süper sport versiyonuyla sükse yaptı. 1800 beygir güç üreten otomobil yine dünyanın en hızlı araçlarından biri olmaya aday görünüyor. Bugatti'nin 480 km hızı zorlayacağı belirtiliyor. Bugatti Chiron Super Sport'un vergilerle birlikte Avrupa fiyatı 3 milyon avro. Çinli oto elektrikli 4 kişilik Vener'i tanıttı. 1006 beygir gücündeki elektrikli otomobil sıfırdan 100 km hıza 3 saniyede çıkıyor. 4 adet elektrikli bataryanın yer aldığı Vener full şarjda 500 km gidebiliyor. 40. kez Cenevre Otomobil Fuarı'na katılan Rinspeed Snap konseptiyle akıllı ulaşımda gelinen son noktayı gözler önüne seriyor. Elektrikli otonom aracın üst bölümü farklı kimliğe bürünüyor. Fonksiyonel özelliklere sahip Snap ister ev oluyor, ister market.
Performanslı otomobillerin ikonu McLaren, efsane Formula 1 pilotu Ayrton Senna'nın anısına özel ürettiği P15 Senna ile Cenevre'de şov yaptı. 800 beygir güç ve 800 Newton tork sağlayan 4 litre motorla donatılan süper sporcu 100 km hıza 2.8 saniyede çıkıyor. Avrupa fiyatı 1 milyon dolar olan P15 Senna'dan sadece 500 adet üretildi ve hepsi şimdiden satıldı. İsviçreli Rimac'in elektrikli konsepti 1073 beygir güç ve 1600 Newton tork sağlıyor. Otomobil sıfırdan 100 km hıza 2.6 saniyede ulaşırken maksimum 350 kilometreyi görüyor. Cenevre'de Peugeot yeni 508, yeni Audi 6, BMW 3 serisi, kupe tasarımlı X4, makyajlı Citroen C4 Cactus, Seat'ın performanslı otomobilde yeni markası Cupra, 720 beygirlik Ferrari 488 Pista, Ford'un yenilenen SUV'u Edge, elektrikli Hyundai Kona, yeni jenerasyon Santa Fe, Mercedes-Benz'in yeni A serisi, Toyota'nın yeni yarışçı ruhu Supra otomobil tutkunlarıyla buluştu. Bu yıl 88. kez kapılarını açan Cenevre Otomobil Fuarı'nın başlamasıyla birlikte 2018'de yılın otomobili de seçildi. 23 farklı ülkeden 60 gazetecinin yaptığı değerlendirmelerin ardından 325 puan alan Volvo XC40 yılın otomobili unvanını aldı. Otomotiv dünyasının en gözde fuarlarından biri olan Uluslararası Cenevre Motor Show sergilediği 1000'e yakın modelle 18 Mart'a kadar otomobil tutkunlarını ağırlayacak. Süper Spor hızını kesmeden devam ediyor. Sırada haber turumuz var.
2018 DTM takvimi resmen açıklandı. Brands Hatch takvime döndü. İngiltere'de bir yarış yapmak isteyen DTM organizatörleri başlangıçta Donington Park'la görüşse de Brands Hatch pistinde karar kıldılar. 11-12 Ağustos'ta gerçekleştirilecek yarış 2016-2013 yılları arasında Indy'de kullanılan versiyon yerine tam versiyonda gerçekleştirilecek.
Ekstrom and Maxime Martin. This for P2.
Takvime katılan bir diğer yeni pist İtalya olurken yarış 25-26 Ağustos'ta Misano'da yapılacak. Misano aynı zamanda 2010'da Adria'da gerçekleştirilen yarıştan sonraki ilk İtalya yarışına ev sahipliği yapacak. 2018 sezonu her yıl olduğu gibi Hockenheim'da başlayacak. Hungaroring, Norisring, Zandvoort, Nürburgring ve Red Bull Ring ise takvimdeki yerlerini korudu. Moskova takvimden düşen tek yarış oldu. Formula 1 dünyasıyla devam ediyoruz. Formula 1'in hızlı pilotlarından Max Verstappen 2018 hedeflerini açıkladı.
Sezon dışında ne yaptın?
I've spent time with family in Austria, back home in Monaco.
Ailem ve dostlarımla vakit geçirdim. Avusturya'da, Monaco'daki evimde.
Pretty chill, nothing crazy.
Yani gayet sakindi. Çılgınca bir şey yapmadım.
Because you're traveling
Çünkü o kadar çok yolculuk yapıyorsunuz ki 2-3 haftalık bir dönemi o kadar aktif olmadan geçirmek istiyorsunuz.
to not too much activity.
Ne seni mutlu eder?
Winning races in Formula also makes me happy.
Formula 1'de yarışlar kazanmak, FIFA'da maçlar kazanmak da mutlu eder tabii. Sadece hangi açıdan baktığına bağlı.
Ne seni delirtir?
Losing.
Kaybetmek o kadar basit. Her şeyde kaybetmek en kötüsüdür.
Sence geçen yılın en iyi 3 anı neydi?
The victory in Malaysia.
Birincisi Malezya'daki zaferdi. İkincisi sanırım Austin'deki yarıştı.
One was race in really enjoyed
Geriden gelmek ve gerçekten mücadele etmekten çok keyif aldım.
really fighting through the whole race.
Bütün yarış boyunca tam gaz yarışa geri dönmeye çalıştım ve podyuma girmek için çabaladım.
I was pushing flat out to get back into the race, fight for the podium.
Üçüncüsü de Meksika'daki yarış olsa gerek.
This is Mexico.
Bize RB14'ü anlatır mısın? 2018'de ne yenilikler var?
Yeah, so the halo, that will be very ugly.
Genel olarak otomobilin harika görüneceğini ve hızlı olacağını umuyorum.
Not looking forward to that, but in general, I hope the car will look great, pretty fast.
Umarım ileriye iyi bir adım olur ve en başından iyi bir aracımız olduğu için geçen yılki gibi kovalamak zorunda kalmayız.
It's a big step forward. That we don't car what we did last year.
Bence bizim için en önemlisi o.
I think that's the most important for us.
Peki ya yeni lastik bileşikleri?
At the end of the day, it's quite simple.
Günün sonunda gayet basit. Daha yumuşak lastiklerin birçoğunu seçiyorsunuz.
Some softer tires, because last year they were quite soft.
Çünkü geçen yılkiler oldukça sertti. Yeni lastiği nasıl davranacağını görmek ilginç olacak.
Yeah, it's interesting to see the new tire, how it's going to behave, because nobody really knows.
Çünkü kimse bilmiyor.
So hopefully that will
Umarım biraz değiştireceklerdir. En azından birkaç yarışta.
2018 için hangi hedefleri koydun?
You always try to do the best you can anyway, so I don't need particular goals to motivate myself, because every race for me is a chance to win.
Daima elimden geleni yapmaya çalışırım. Bu yüzden kendimi motive etmek için özel hedeflere ihtiyacım yok. Çünkü benim için her yarış bir kazanma şansı.
Motivate myself, because every race for me is a chance to win.
Pistlerin bazıları bizim için diğerlerine göre daha iyi ama yeni otomobille bunların hangileri olduğunu anlamamız gerekecek.
Some, of course, are better for us than other tracks, but
Bize Paul Ricard ve Hockenheim'da yarışmayı anlatır mısın?
Paul Ricard, I haven't really driven much, so looking forward to see how that's going to be.
Paul Ricard'da fazla sürmedim. Bu yüzden nasıl olacağını merakla bekliyorum.
It's quite close to home as well, so yeah, that's always very nice.
Ayrıca evime de çok yakın. <laughs> Bu yanı da çok güzel tabii.
I know from my 3 days, that's fine.
Hockenheim'ı F3 günlerimde biliyorum. Yani sorun yok. Oraya dönmek daima iyidir.
Back there, hopefully a lot of Dutch will arrive there as well.
Umarım Hollandalı dostlarımdan birçoğu da oraya gelir.
Sezon dışında Daniel'in hangi yanını özledin?
His smile. Yeah, it's
Gülümsemesini. O çok cana yakın bir arkadaş.
I'll see him soon again. So
Yakında onu tekrar görmeyi iple çekiyorum.
we were in the snow
Avusturya'da karda yarışı seyrediyorduk.
watching the race. He was
Oysa Los Angeles'ta dinleniyordu.
in LA.
Bu yıl otomobil ağırlığındaki artışla antrenmana yaklaşımın değişti mi?
Because the halo is quite heavy, I think maybe more than 6 kilos, so it's definitely not favorable for me.
Halo oldukça ağır olduğu için sanırım 6 kilogramdan fazla. Benim için kesinlikle avantajlı değil.
Adjust my training otherwise I won't feel well during the race.
Ama onun için antrenmanımı değiştireceğim. Yoksa yarışlar sırasında kendimi iyi hissetmem.
Me, a taller driver and a heavier driver
Özellikle çoğu sürücüden daha uzun ve daha ağır olduğum düşünülürse.
than most.
Evet, kesinlikle ideal değil.
Yeah.
Geçen yılki düzenlemeler yarışları iyileştirdi mi?
Well, personally, to drive the car, yes, it was a lot better.
Kişisel olarak otomobili sürmek çok daha iyiydi.
Fun.
Biraz daha eğlenceliydi.
Overtake. Cars, they look more aggressive, so we have to find a way to not be so dependent on front wings and in general the wings.
Sollama yapmak da biraz daha zordu. Otomobiller daha saldırgan görünüyor. Bu yüzden ön kanatlara, genel olarak kanatlara o kadar bağımlı olmamanın bir yolunu bulmamız gerekiyor.
We can keep more or less the same
Belki öncekine dönmek yerine aynı otomobilleri korumak için biraz daha fazla mekanik tutuş oluşturabiliriz.
we have, the same tires, what we have.
Evet, şu anki otomobilleri sürmekten çok zevk alıyorum.
Yeah,
Bu yılki 3 motor sınırı hakkında ne düşünüyorsun?
yeah, it will definitely be a big challenge.
Evet, kesinlikle büyük bir zorluk.
I think last year we used 6,
Sanırım geçen yıl 3 motor kullanmıştık.
go from 6 to 3 is half, you know.
6 motordan 3'e inmek, yarıya düşmek demek. Umarım başarılı oluruz ama bekleyip göreceğiz.
We have to wait and see.
En büyük rakiplerin kimler olacak?
You only have 2 cars per team, so you don't really know who actually is the strongest driver you look at you have to,
Takım başına sadece 2 otomobiliniz var ve bu yüzden saygı duyacağınız en güçlü sürücünün aslında kim olduğunu bilmiyorsunuz. Benim için herkese her zaman dikkat etmeniz gerekir.
of course,
Elbette bazı takımların dünya şampiyonluğu için mücadele etmeyeceklerini biliyorsunuz ama yine de bu onları dikkat etmeyeceğiniz anlamına gelmiyor. Değil mi? Sürüş becerileri bakımından.
In terms of driving skills.
Takımın ruh hali nasıl?
Mood is good, I guess.
Ruh hali iyi sanırım.
Everybody's happy.
Herkes mutlu.
Everybody's motivated for the new season.
Herkes güçlü bitirdiğimiz son sezondan sonra tabii ki yeni sezon için motive.
Strong end to last season, and
Sanırım tekrar başlamak için sabırsızlanıyoruz.
to get going again. Of course, holidays are nice and charging batteries, but at one point you want to get going again.
Tatil tabii ki güzel. Pilleri şarj etmek iyi ama bir noktada tekrar başlamak istiyorsunuz.
Bu yıl Mercedes ve Ferrari'yi alt edebilecek misiniz?
I don't know yet for the moment.
Şu an daha bilmiyorum. Önce elimizden geldiği kadar iyi yaklaşmamız gerekiyor.
Approach it as good as we can, but you never know because you don't know how a job the team has done compared to the other team.
Çünkü takımın diğer takımla karşılaştırıldığında ne kadar iyi iş çıkardığını bilemezsiniz.
So at the moment I have no expectations because at the moment I have no expectations because you don't really know where you are until you are testing, actually until the first race, and then
Şu an bir beklentim yok. Çünkü test edene ve ilk yarışa gerçekten başlayana kadar gerçekten bilemezsiniz. O zaman gerçekten bileceksiniz.
Babanın sana verdiği en iyi tavsiye neydi?
stay with 2 feet.
İki ayağını yere bas. Aksi takdirde o basmanı sağlar.
Otherwise he will make sure I will be. So.
Motor sporları ve otomobil dünyasını anlatan Süper Spor'da zaferleri birlikte kutlayacağız. Haftaya aynı gün ve saatte tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.